Bugün Türkiye serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. En son Irak fethini yapmıştık. Şimdi Suriye ile ilişkimiz artı 22, artı 45, eksi 6, artı 1. Neden bu kadar şey? Biz buna ittifakmışız. <gasps> Biz Romanya'yla, ben yeni fark ettim, özür dilerim. Unutmuşum. Şimdi savaş yorgunluğu 1.31 diyor. Bilemedim. Ay hiçbir şey olmaz. Girek şunlara ya. Sen buraya, sen buraya, sen ne buraya. Düşmez kalkmaz bir Allah. Başkente bir tık daha fazla verelim. Bunlar denizden ordu çıkartırsa biz biteriz değil mi? Keşke bir tık daha fazla ordu. Yarısı doğru ilerlesin. Süper. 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 Çok güzel bir şekilde bitirdik. Artık sınırımız olan ne oğlum? Sınırımız yok. Ben bu arada Romanya savaşı çağırmayı unuttum. Ama ona da birkaç toprak vereceğim tabii ki de. Canım benim. Bir dakika. Evet, ticaret talep et. Eyaletler. Burası güzel. Al kardeşim benim. Afiyet olsun. Sofya bizde. Süper. Çek oraları var. 117 eyaletimiz var artık. Güzel.
Bak şu Suriye, Ürdün, Lübnan, İsrail, Filistin diye toplu şey yapayım derken ooo karışım benim yemişsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bakayım şöyle bakalım bakalım bakalım. Brezilya. Brezilya gene kimle savaşa girdi? Bir dakika. Kim bu? Kim bu? Danimarka. Bakalım Brezilya. Brezilya ne yapmış? Peru yemiş. Peru'yla barış antlaşmasını imzalamış. Şili'ye girmiş. Oradan Bolivya kalmış böyle. Bolivya'yı da yemez ya, yok. Buradan bir Arnavutluk yapsa mıydık? Eksi 21. Seninle ilişki geliştirelim. Arnavutluk bu arada süper olurdu. İtalya eksi 26 ne oğlum adam. Neyse biz adamlardan daha iyiyiz. Adamın da üçüncü, ikinci lan ne oldu? 3'e düştük. Prestijden büyük kayıp yaşıyoruz biz. Ekonomik olarak birinciyiz. Nüfusunda da geride Çin. Çin geçmiş. Lan bir puanla geçmiş. Vallahi delireceğim. Ama yeni ilişki geliştirme olur baba. Şey yapalım. Araştırma yatırımı yapalım. Nüfusa vereceğim şu an. Bir tık da böyle yönetime. 80 olur muyuz? Üretim geliri. Birinci çık. Oha lan ben bu kadar beklemiyordum. Ben bu kadar beklemiyordum beyler. Beyler ben bu kadar beklemiyordum. Nüfusa ver. Beyler ben bu kadar beklemiyordum. Ben bu kadar cidden beklemiyordum. Fransa, Almanya'da Fransa askeri yaşamı ne yaptı? İspanya ile mi girdi savaşa? İtalya toplu giriyorlar. Ben de girmem lazım. Çok acil. Çok acil girmem lazım. Girmezsem kendimi ayıp ederim. Girmezsem kendimi ayıp ederim. 16.000 lira baba.
Şuraya et limanını inşa et. Burada niye orada çıkmadı? Ha, para yok çünkü. Çıkma bak. Ne çıkmasan da olur lan. Sen başkentte kal. Düşmez kalkmaz bir neyse. Dur bakalım. Dur bakalım. Süper bir şey ya. Süper bir şey. Biz de şuraya gelelim. İtalyanla ilişki. Gerek kalmadı. Hayır oğlum, o toprak benim. Sen giremezsin oraya. Nerede? Ben yiyeceğim orayı. Çok güzel. %80 bitmiş daha. İtalya nerede kaldı? Orada adası var. Şuraya liman inşa et. Gelin başkente. Başkente gitmeyin hatta. Şuralara gelin. Burada liman mı yok? İtalya senin ben yapacağın işi olmaz böyle İtalya ya. Burada bir yerde liman var mı peki? Burada da yok herhalde. Gir kardeş. Size gelin şu anahtarın önüne. Şapşak gideceksiniz öyle hemen. İtalya'yı bitirdim. İlk ben imzalayayım şimdi, oradan birkaç tane toprak çıkabilir ama niye? Şuraları sal bana. Bu adayı da sal. Bu adayı alabiliyor muyum? Bu adayı da alabiliyorum. Bu adayı da aldım. Ben barıştım beyler. Çok güzel bölünmüşler ama. Siz başkente doğru gelin baba. İtalya bitti. İtalya öldü. Yine Osmanlı gibi hareket ediyor Avrupa'ya yönelik. Baba. Çok fazla savaş ilan ettim. Süre savaş ilan etmeyeceğim. Arnavutluk yendi. Yendi. Lan Kosova'nın ne suçu vardı? Almanya.
Ya diplomatik ilişkileri neden askıya alıyorsun ya? Tam dost maniyetler olduk derken. Bitti herhalde, tamam. Niye binmişiz? Oo, Amerika'ya cidden büyük fark atmışız. Oo. Slovenya mı? Ne alakalı? Neyse. Ha benim burada 3200 kornum varmış. Lan ben bunu niye oynatamıyorum? Gel şöyle. Sen şöyle gel. Seni ikiye böl. Tek bir yerim boş kaldı. Oradan da orada bas. Şurada boş. Şuradan da şuna destek at. Sana selamın aleyküm baba. Lan nasıl şey yaptı lan onu? Aşkım doğruyu söyle, ben sen sonsuza kadar ben. Ben de. İyi oraya oynamadılar neyse. Kayda çıktı mı? 11 dakika olmuş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek başkenti. Oğlum baksana zaten en kötü toprakları şey. %33. Bakalım. %86 istikrar güzel. Güzel güzel güzel. Rusya X83'e gidiyoruz. Siktir. Çok kötü gidiyor. Bak yine klasik Türkiye. Full Avrupa meyilli oynuyor. Irak çok saçma duruyor be. Irak cidden aşırı saçma duruyor. Bir ara Suriye fethine çıkayım ben. İtalya öldü mü lan cidden? Aa bunlar da imzalamış. İtalya öldü. Şurası kimin? Almanya'nı zannettim.
Ne yapsam ki? Başkenti İstanbul'a çekebilirim. En büyük şey Atina. Nasıl Atina lan? Nasıl Atina lan? Suriye'nin ekonomik kaç? 33 bin. Artı 23 ilişki ya. Araplarla kaç? Eksi 14. Bunlarla ilişki geliştiririz. İran zaten müttefikimiz. Suriye. Lübnan'a bir çıkarma atabiliriz. İsrail'le kaç? İsrail'e bakabilir miyiz? Lübnan'a bir çıkarma denesek mi? Bir dakika kardeşim benim. Şimdi benim aldığım topraklarda doğru düzgün şey yok. Mesela. Buraya bir tane liman inşa edelim. Burada var mı liman? Burada liman var. Ama buraya pek gerek yok. Şuraya bir tane daha inşa edelim. Hem orada hem burada var. Güzel. Burada var mı? Burada yok. Buraya inşa edelim. Buraya gerek yok. Burada var, tamam. Adalarım var değil mi? Bu ada nasıl oldu? Atina'nın kalesi falan da var. Şu bakıyorum. Tamam. Güzel güzel güzel. Şimdi buradan bir Lübnan'a bir çıkarma. Senin eksilerimiz eksi 14'te. Sana bir tane şey atalım mı? Çok güzel. Sen de ilişki geliştirelim hemen. Sen de arman. Al bakayım paşa. Ha, gireceğiz. Oo, sen zaten benim şeye düşmanımsın. Tamam. Yok, buradan değil. Şuradan çıkar. Yeter. Toplanın beyler, mevzu var. <laughs> Kore ile savaştayız. Barış. Danimarka ile savaştayız. Barış. Savaş yorgunluğu 1-7. Hiçbir şey olmaz. 7 binlik bir orduyla giriyoruz. Oğlum. Güzel. Süper. Buradan bir İsrail yapsak mı? Dur oğlum. Toplan.
Çağırmıyorum şimdi. İnşallah alırız. Ya of. Ya of, ben hiç böyle planlamamıştım. Dur. Böyle savunun. Şuraya bir çıkarma. İki tur savunun. Hadi lan. Süper be. Yine düşürmedik, o da var. Sen de gel. Toplu. Aa, orada düşmedi. Orası düşmedi. Orası düşmedi. Orası düşmedi. Orası düşmedi. Bu sefer riske girmeyeceğim. Çıkar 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 ordu. Bak lütfen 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 düşürün. Allah belanızı vermesin sizin. Ben sizin belanızı vermesin. Ya puh, Allah belanızı vermesin ya. O tam bir an Ürdün'e girdik zannettim. Mısır'la ilişki geliştir. Oğlum hayır, ultimatum ilişki geliştir. Mısır'ı da belki yanımıza alırız. Ne olur ne olmaz. O orduyu dağıttı ya, o nane yedi arkadaşlar. Cezayir'le savaşta hiçbir şey olmaz. Bak bu İsrail topraklarına Müslümanlara karşı savaşacaksınız diye. Orada çıkartıyorum. Cezayir hiç girmeyeceğim. Uğraşamam. Avrupa normal gidiyor. Avrupa'da tek böyle değişen şey bir İtalya bir de ben. Cezayir'deymişim. Lan gene düşme, delireceğim abi, delireceğim, delireceğim. İlerle sen de ileri doğru git. Lan gene düşmedi. Kur'an'ıma nasıl düşmedi sen? Bir dakika. Senin hareketini kes şuraya. Sen başkente git. Gene düşmedi. Bu sefer düşeceğim.
Allah belanızı versin lan sizin. Tövbe estağfurullah. Niye ben öyle bir şey dedim durduk yere? İspanya savaştayız. Girme barış. Rusya'yla savaştayız. Girme barış. Var bu kolay ya. İyi, İspanya'nın sınırı yokmuş. Güzel. Rusya'nın da Karadeniz'den girer mi? <laughs> Alamadı ha. Aha vallahi alamadı. İran ne yaptın lan? Öl. Ordu çıkartamaz. Şu 6 yıldızlık toprak için kendimi yırttım ya. <coughs> Nijer Çad savaşı. Nijer alır abi. Nijer alır dedim mi? Oo. Oo. Yok çevirdi. Nijer cukkaladı. İmzalayayım bakayım nasıl bir şey yapacaksınız. Oo, Nijer çok süper bir şey yaptı. Çadı böldü. Çadı böldü. Ordularımız. Kalsın ya. Şurada beyler. Arabistan'ın ilişki gelişti. Olur. Olur olur olur. Senden de sana da bir armağan edelim. Sadık bir vasal. İngiltere Polonya Savaşı. Polonya bir eksi 99. Eksi. Sana ilişki geliştirelim. Ukrayna Belarus yemiş. Oğlum benim çevremdeki ilişkiler niye bu kadar şey lan? Kötü. Sırbistan artı 50. Oğlum ben Sırbistan daha rahat şey yaparım lan. Vallahi eksi 5 nereden yiyor? Müttefiklerden yiyor. Artı 52 ilişki geliştir. Bir dakika, biz yine kimle savaşacaktık ya? Bir git oğlum, vallahi Afrika'da ben hiç uğraşamam. Afrika ile ben hiç uğraşamam kardeş. Oyunu kaydet bir de. Oo, bu kim? Fransa. Almanya'ya giriyorlar. Keşke ben de gireydim.
Ateşkes mi? Ha. Doğru. Artı 55. Savaş. Kimle savaştayım lan ben? Savaşta değiliz ki. Şu Fas bana bir kere koalisyon savaşı teklif etmesi şaşırırım ya. Bakalım. Bize kaç dakika olmuş? 22 dakika olmuş. Bu bölümü de bence bitireyim. Balkanlardan ekledim. İtalya ekledim. Bir de İsrail, Ürdün, Filistin ekledim. Ürdün mü? Ürdün duruyor. Bir sonraki bölüm Suriye, Ürdün yapmayı planlıyorum. Balkanlardan pek bir hedefim yok. Rusya şöyle yok ya ben de. Ama çok az ordu var. Rusya belki ultimatomla böyle 90 binlik bir ordu var diye. Afrika'ya ben hiç karışmayacağım. Kıbrıs takılsın kafaya göre. Böyle. Sonraki bölüm Suriye, Ürdün gireceğim. Böyle. Karabağ'da girebilirim yani. Kaleyi sağlam korusun. Görüşürük.